Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halqi ve seyyidil murselin. Allahümme inni es'eluke bi nuri vechillahil azim. Ellezî mela erkâne arşillâhil azîm ve gâmet bihi avalimillahi teâlel azîm. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teâlel azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teâlel azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedin ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alih ve ashabihi ve ahbabihi ve etbaih mislu zalike ya Rabbel alemin. Emma ba'd. Çok aziz, değerli, muhterem kardeşlerim. Namazın farzlarını, vaciplerini konuştuk. Hem dersi tekrar tekrar dinleyerek iyice bu namazın olmazsa olmazlarını, farz ve vaciplerini bilmediklerimizi öğreniriz veya kısa bir namaz hocası bir küçük ilmihal alıp sık sık tekrar etmek suretiyle şu namazlarımızda olmazsa olmaz bu ana kadar. Namazsız Müslümanlık olmazsa olmaz, namazın farzlarıyla vacipleri olmazsa olmaz kaidesini asla unutmayıp bunlarda bir sehiv secdesiyle kurtarma şansımız olan bir kusurumuz olduysa onu da sehiv secdesiyle tamamlarız. Bugünkü sohbetimiz namazımızın sünnetleri hakkındadır. Takriben otuz iki küsür sünnetini namazın sizinle paylaşacağım. Sünnetlerden birini yapmazsak sehiv secdesi gerekmez, namazımız bozulmaz, namazımızın iadesi lazım gelmez. Görüyorsunuz ki namaza ef'al-i mükellefinle giriyoruz. Farzı, vacibi, sünneti, müstahabı bilmeden namazı eda edemiyoruz. Onun için ef'al-i mükellefin Müslümanlığın elifbasıdır demiştik. Sizinle öyle konuşmuştuk. Gelelim sünnetlere. Nasıl olsa namaz kolunu bozulmuyormuş diye herhangi bir sünneti sakın ola ki hafife almayalım. Fahri Kainat Efendimizin sünnetleri üzerine muazzam teşvik ve tergipleri var. Çünkü onun sünnetleri Sünnet onun adetleri, onun tavırları, onun oturması, onun kalkması, onun konuşması, onun yemesi, onun içmesi, maddi ve manevi bütün ahvali Muhammediyesi sünnettir. Ve bu sünnetlerin tamamı Cenab-ı Hakk'ın koordinesindedir. Ve bütün tavırlarının mele-i âlâ ile kainatın bütün varlıklarıyla irtibatı vardır. Muhammed ismi sallallahu aleyhi ve sellem esnaftan Mehmet Efendi'nin ismi değildir. Kainatın varoluş ve yok oluş şifresidir. Levlâke levlâk lema halaktul eflâk sırrının mazharı Hazreti Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Bir defasında buyurdular ki üç yüz elli küsür sünnetim var. Onlardan bir tanesi imanla beraber bir müminde bulunsa, İnşallah o sünnetim o mümini alır, cenneti alaya götürür. Bir sünnetimin ihyası yüz şehidin ecrine mukabildir. Bunlar öyle lalattayını sıradan sözler değil aziz kardeşlerim. Müminin hayatının gayesi sünnet-i Resulullah'ı yaşayarak hayat bulmak olmalı ve sünneti yaşayarak Muhammedleşmeliyiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun adına ne diyorlar tasavvuf literatüründe? Fena fir Rasul diyorlar. Ali İmran'da ayeti kerimede Rabbimiz emrediyor ki estaizu billah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Habibim, ben Allah'ı seviyorum diyenlere de ki, sözünüzün eriyseniz, samimiyseniz bana tabi olun. Bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Allah'ı sevmenin ve Allahu Zülcelal'a sevilmenin çok soruluyor bu. Kendimizi nasıl sevdireceğiz? Allah'ı sevmek ve Allah'a sevilmenin yolu Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a şiddetli bir muhabbetle izine basa basa yürümek. Onun bastığı izlerin dışındaki bütün izler çıkmaz sokaklara gider, insanlığın başına felaket ve musibet getirir. Gelelim namazımızın içindeki sünnetlere. Bir kere daha tekrar edeyim. Diyorlar ya bazıları, hepsinin niyeti bozuk değil ama niyeti yüzde bin bozuk olanlar Kur'an bize yeter. Kur'an'daki Müslümanlık sanki başka bir Müslümanlık varmış gibi. Biz yaşı yetmiş üçü geçmiş olan bir insanız. Allah hepinize hayırlı ömürler versin. Münih'te görev yaparken yirmi sekiz Şubat'ın baskıları bu memlekette yaşanırken katiyen rahmet okumam Yaşar Nuri Öztürk Kur'an'da Müslümanlık adlı bir kitapçık yazmıştı. O zamanki konsolosluk parasını esnaftan alarak sadece Münih'te o kitaptan beş bin tanesini aldı, bedava millete dağıttı. Ana gaye nedir? Milleti dejenerasyona uğratmak. Sünnetsiz bir nesil meydana getirmek. Detayına girmeyeyim, biz dersimize girelim. Namazdaki sünnetler. Bir, dünya insanlarının diş fırçasını tanımadığı zaman Fahri Kainat Efendimiz farz olmasından endişe etmeseydim ümmetime misvakı emrederdim diyor. Kendisi misvakı katiyen terk etmediği gibi ashab-ı güzin, selef-i salihin, Peygamber Efendimizin emrettiği en güçlü müekket sünnetlerden olarak misvakı kullanmıştır. Mevcut modern diş fırçalarından da daha faydalı ve daha sıhhatli olduğuna işin ehli olan uzmanlar bize ittifakla haber veriyorlar. Misvak her namaza başlarken, hatta her iftitah tekbirini almadan cepte bir misvak taşıyıp ağzı fırçalamayı, tertemiz bir ağızla Kur'an okumayı, Sübhaneke okumayı, tekbir getirmeyi Peygamberimizden sünnet olarak öğreniyoruz. bin dört yüz küsür sene evvel, şimdiki yirmi birinci asırda değil. İki, namazda el kaldırmak. Hanefi mezhebine göre hem erkekler hem kadınlar iftitah tekbiri alırken ellerimizi kaldıracağız. Hanımefendilerin parmaklarının ucu omuz hizasını geçmemek üzere göğüs seviyesinde kaldırılacak. Ve avuçların içi böyle falan yap, yap, yapmak doğru değildir. Hacerül Esved'i görecek. Hacerül Esved de avucun içini görecek. Bütün teslimiyetinle Hacerül Esved'e imzayı atacağız. Beyefendiler ise Baş parmakları kulaklarının yumuşağına değecek şekilde, avuç içleri Hacerül Esved'i görecek şekilde, parmak araları böyle kapalı değil, böyle açık da değil, normal aralıkta baş parmaklar kulak yumuşağına değmiş vaziyette Hacerül Esved'e imzamızı atacağız ki bu sünnettir. Elimizi kaldırdık, tekbirimizi aldık, sünneti yaptık. El bağlayacağız. Hanımefendiler ellerini böyle çok sıkmadan, böyle de açmadan normal düzlükte sol ellerini önce göğüslerin üzerine, sağ ellerini de onun üzerine bağlamadan bastırırlar. Öyle sıkı tutarlar ki sağından veya solundan bir adam güçlüce çekse elleri ayrılmayacak şekilde saygıyla, tazim ve hürmetle ellerini göğüslerin üzerine koyarlar. Beyefendiler göbeklerinin altında karşıdan bakan adam şu üç parmağını görecek şekilde bu iki parmağı da bileğine bilezik yaparak göğsüne sıkı bastırırlar. Erkekler de ellerini böyle bağlarlar ki bu da Efendimizin öğrettiği namazın içindeki sünnetlerdendir. Sakın ola ki Kur'an'ın içinde aramayasınız, bulamazsınız. E bulmanın yolu nedir? Kur'an-ı Kerim'e sorarsan, nerede bu, hangi surede dersen, Kur'an-ı Kerim sana şu cevabı verir. Bende bulamazsın. Konuşan Kur'an, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a sor. Biz de onu sormayı bilemeyiz. Onun adına mezhep imamımız İmam-ı Azam Rahmetullah aleyhil Bari Efendimiz ve diğer müçtehidin-i izam Kur'an'dan ve hadislerden çıkararak önümüze hazırlamışlar, koymuşlar. Mekanları cennet olsun. El bağlarken, el bağlamak sünnet ama sağ eli sol elin üzerine koymak, sağ eli sol elin üzerinde erkeklerin bağladığı gibi bu şekilde bağlamak, sağ el sol elin üzerinde olarak bağlamak, o da ayrı bir sünnettir. Bütün namazların, farz namazlar, vacip namazlar, sünnet namazlar, nafile namazlar, nafile kelimesini de fıkıhta sakın ha nafile boş manasını anlamayın. Farz ve vacip olmayan Namazların hepsine nafile namaz denilir, sünnet namaz denilir. Bunların arasında ravatip sünnetler vardır. Yani Peygamberimiz bizzat öğretmiştir bunları kılın diye. Bazısına da kendisi göstermemiştir ama bir Müslüman camiye girer, iki rekat tahiyyetül mescid kılar. Bunu Peygamberimiz öğretmiştir. Ama canı ister, vakti vardır. Tahiyyetül mescidin arkasına iki daha kılar, iki daha kılar, iki daha kılar. Bunlar da nafile namazlardır. Nafile, sünnet, farz ve vacip namazların tamamında ister imam ister cemaat ol. Ne olursan ol, Allahu Ekber deyip el bağladıktan sonra ilk iş ister imam, ister cemaat, ister yalnız, ister camide kıl, tekbir alıp el bağlayınca herkes Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk demek sünnettir. Efendimiz bunu böyle yapardı, bize böyle öğretti, biz de böyle yapacağız. Sübhaneke'nin arkasına cemaatsak artık işimiz bitti. Bu Sübhaneke'den başka bir şey okumamak vaciptir. Biz artık imama uyduk. İmam efendi ne ederse eder. İmama müdahale yerlerimiz, yerlerimiz vardır. O müdahale yerlerimizin dışında imama müdahale hakkımız yoktur. Yanlış bile yapsa arkasında uymaya mecburuz. Ama imamsa imam Euzu okur, arkasına besmele çeker, Fatiha, Zamm-ı Sure okur. Biz yalnız kılıyorsak Sübhaneke'nin arkasına biz de Euzu okuruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin der, başlarız. Besmele'yi okuduktan sonra muhakkak surette Fatiha'ya başlayacağız. İster imam olsun, ister münferit kılınsın, Besmele'den sonra Fatiha okunacak. Fatiha'dan evvel Besmele okumak da sünnetlerdendir. Namazın sünnetlerindendir. Ben sekizinci sıraya kaydetmişim.
Ve her Fatiha'nın bitiminde ister cemaat olsun, ister imam olsun, ister yalnız kılsın, ister cemaatla kılınsın, veleddallin duyan amin diyecek. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, İmam veleddallin dediğinde mele-i alaya kadar bütün melaike-i kiram amin der. Sizin amininiz onların aminine karışırsa dua kat'i surette reddolunmaz, kesin kes kabul olur. Onun için amin diyeceğiz ama bir hususu belirtmeden geçemeyeceğim. Bizim vatandaşımız Cenab-ı Hak hepimize tekrar tekrar Beytullah'ı ve Ravza-i Mutahhara'yı ziyaret nasip etsin. Haremeynin yani Beytullah'la Ravza-i Mutahhara'nın imamları veleddallin deyince dört mezhebin mensupların hepsi orada olduğu için hep birlikte şöyle diyorlar. Amin. Hanefi mezhebinde böyle deme hakkımız yok. Gizlice amin diyeceğiz. Kendimiz duyacağımız kadar. O da Peygamberimizin öğrettiği sünnetlerimizdendir. Rükûa giderken Allahu Ekber der. İmamsa önümüzde, imamın arkasında, yalnız kılıyorsak her rükûa gidişimizde Fatiha ve Zamm-ı Sure okunduktan sonra Allahu Ekber diye rükûa gideriz. Rükû tekbirlerimiz namazın sünnetlerindendir. Rükûda ellerimizi dizlerimize koyacağız. Ama nasıl koyacağız? Peygamberimizin öğrettiği gibi. Öyle buyurdu ya Efendimiz. Namazı benden gördüğünüz gibi kılın. Rükûda ellerimiz böyle açık, dizimizin üzerine böyle bir pençeyle sıkıştırır gibi tam koyacağız ve dizimize de bastıracağız. Dizimizin arkası, arkasındaki sinirler sızlayacak. Zamanla sızlamaz olur. Bu dizlerin kireçlenmesini namazla önlemenin bir yoludur. Ama ibadette asıl maksat o değildir. Peygamberimiz öyle yaptı. Biz öyle yaparak bir sünneti ihya ederiz ki o yüz şehidin ecrine bedel. Benim efendim, benim peygamberim, benim sevgilim, benim sultanım öyle yapardı diye onu hatırlayarak o şekilde yüzde doksan <clears throat> fıkıh kitaplarında okumayacağınız orada bir sünnet daha söyleyeyim.
Ama doğru öğrenelim lütfen. Rükûa giderken Allahu Ekber deyince sağ ayakla sol ayağın arası bir dört el sığacak kadar açık olur. Fakat rükûa giderken Allahu Ekber deyince şu sol ayağı yerden kesmeden, yerden sürüyerek sağ ayağın yanına çekmek, o da sünnettir. Bunu çekerken yerden ayağımız kesilirse mekruh olur. Doğru öğrenelim lütfen. Sol ayağımızı sağ ayağımızın yanına yerden ayağımızı kesmeden çekmek sünnettir. Bu sünneti herkes yapmasını bilmez ve yapmıyorlar da. Onun için biz doğru öğrenip doğru yapalım. Sol ayağı sağ ayağın yanına çekeceğiz. Rükû görevimiz bitip de Semi Allahu limen hamide, Semi Allahu limen hamide, lümen hamide değil, limen hamide derken sol ayağı yerine çekeceğiz. Dört parmak kadar sol tarafa yine yerden kesmeden çekeceğiz ki bu da Efendimizin öğrettiği üç yüz altmış küsür sünnetten bir tanesidir. Rükuda bir defa Subhane Rabbiyel Azim diyecek kadar durmak farzdır. Ama üç defa Subhane Rabbiyel Azim diyecek kadar durmak hem sünnettir hem de üç defa Subhane Rabbiyel Azim demek sünnettir. Bazı arkadaşlarımız hoca sopası yemediği için latife yapıyorum. Hocalar öyle pek sopa atmazlar. Bazıların dediği gibi değildir. Bazı kabalık yapanlar da çıkar. Disiplin için. Aşırı disiplin o kadar çok makbul değil. Ama bir hoca ona öğretmediyse Subhane Rabbil Azim deyip geçiyorlar. Bu doğru değil. Subhane Rabbil Azim'deki Rabbiye diye bir Y harfi var. O Y harfi iki kelimelik bir harftir. Subhane Rabbiyel Azim. Ey benim Allah'ım. Hem en büyük Allah'ım, azamet sahibi Allah'ım, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim.
Her türlü kemal sıfat senin zat-ı ahiyetin, ahadiyetine mahsustur deyip en az üç defa söylemek sünnettir. Ha, vaktimiz varsa beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, dokuz yüz doksan dokuza kadar diyebilirsiniz. Peygamber Efendimizin böyle yarım saati geçen Sübhane Rabbiyel Azimleri olduğu, bakanların galiba bu adam orada hayatını kaybetti, Semi Allahu limen hamide demeyecek kanaatını verecek şekilde uzattığı vakidir. Rükû Cenab-ı Hakk'ın çok sevdiği bir ibadet şekli şeklidir. Allahu Zülcelal'ın azameti kibriyası karşısında bel bükmektir. Rükûda çocukluktan beri namaz antrenmanı almayan kardeşlerimiz böyle dizlerini hafif bükerek, dizlerine basmadıkları için, basmayı öğrenmedikleri için hafif bükerek başları biraz yukarıda, yani biraz eğilmiş oluyorlar. Mazereti var, ona bir şey denilemez. Ama mazereti olmayanlar için dizleri dim dik olacak, belleri de dümdüz olacak. Ağzına kadar dolulmuş bir su bardağı rükûa varan bir Müslümanın beline koyulduğu zaman dökülmeyecek. Dümdüz olacak. Baştan ta arkaya kadar dümdüz olmasına dikkat edilecek ve o haldeyken gözler secde yerine değil, ayakların ucuna bakacak. Bu da Efendimizin öğrettiği sünnetlerdendir. Rükûdaki görevimizi bitirdikten sonra eğer imamsak Semi Allahu limen hamideh deriz. Cemaatsak imamın Semi Allahu limen hamidehine biz de Rabbena lekel hamd deriz veya Rabbena ve lekel hamd veya Allahümme Rabbena ve lekel hamd deriz ki hepsi de olur. Hepsi de caizdir. Yani manası nedir? Allah'ım sen noksanlardan münezzehsin. Hamd senin zat-ı ahadiyetine mahsustur. Sen hamd edenin hamdini işitirsin. Ben de sana hamd ediyorum Allah'ım deriz.
Yalnız kılıyorsak, İmam yalnız Semiallahu limen hamide, cemaat yalnız Rabbena lekel hamd, ama yalnız kılıyorsak hem Semiallahu limen hamide deriz, hem de Rabbena lekel hamd deriz. İşte orada tam ayakta doğrulduğumuz zaman Subhanallah diyecek kadar durmak vaciptir. Bir evvelki dersimizde söyledik. Böyle hemen tavuğun yem kakaladığı gibi eğilmeye dikkat, eğilmeye önem vermeden Subhanallah diyecek kadar Semiallahu limen hamide makamında durmamız lazım. Ve Rabbena lekel hamd'den sonra secde tekbirimiz var. Allahu Ekber deyip secdeye gideriz. Secdenin yedi aza üzerine yapılması sünnettir. Secde farzdır. Yedi aza üzerine yapılması sünnettir. Yedi azadan birisi yerden kesilirse namaz bozulur. İkisi birden yerden kesilirse, birisi yerden kesilirse namaz mekruh olur. Bozulmaz. Ama iki ayak yerden kesilirse namaz bozulur. Burada önemine binaen üzerine basa basa tekraren söylüyorum ki çocukluğundan beri namaz antrenmanı olmayan kardeşlerimizin yüzde doksanının namazları bozuluyor. Secdeye giderken ya da secdeden kalkarken iki ayakları yerden kesiliyor. Bu hususa özel olarak dikkat edilmesini istirham ediyorum. Tekraren söylüyorum ki secdeye giderken ve secdeden kalkarken iki ayaklarımızın katiyen yerden kesilmemesine dikkat edelim. Yedi aza nedir? Yedi aza, önce iki ayaklar yerde zaten. Sonra iki dizimizi koyduk, etti dört. Sonra iki ellerimizi koyduk, etti altı. Bir de önce burnumuzu, sonra alnımızı bu sıraya uyarak yapmak da sünnettir. Yere koyarız. Yedi azamızla cehennemin yedi tabakasını inşallah daha dünyadayken kapatmış oluruz deyip yine namazın sünnetleri sohbetinin ikincisinde buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Rıza lillahil Fatiha.